Kırmızı, beyaz, Türkiye, Türkiye.
Ne konuşuyorsun sen öyle bakayım kendi kendine, yaramaz. Ha, yoruldun mu evladım?
Yorulacağız efendim. Ne yapalım? Vazifemiz.
Aferin sana. Karnın da acıkmıştır.
Acıktı vallahi.
İn şimdi evine, bir güzel yap kahvaltını.
Sağ olun.
Kimseden bir şikayet yok inşallah.
Yok efendim.
Aferin. Böyle olacak işte. Servis tam zamanında. Merdivenler, asansör pırıl pırıl.
Tabii efendim, her zaman.
Aman evladım, göreyim seni. Bir hasta bugünlerde. Ortağın gelince söyle de üşenmeyin, bir ara şöyle sabunlu suyla buraları bir güzel temizleyin.
Baş üstüne.
Aferin. Sen böyle dediğimi yap, canımı al. Hadi. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Türkiye, Türkiye, kırmızı, beyaz.
Ha efendim, iyi günler.
İyi günler.
Yardım edeyim.
Eksik olma Sabri Bey.
Ama rica ederim, vazifemi siz mi götürüyorsunuz?
Ben. Sevim'in başı dönebilir, sokakta düşer müşer.
Allah göstermesin. Nasıl oldu, biraz daha iyi inşallah.
İyi iyi, ne olur ne olmaz. Otursun bir iki hafta evde.
Aman aman otursun.
Tahlil yaptırdık, raporu da alacağız bugün.
Hadi efendim, hayırlısı.
Zahmet etme, ben giderim.
Ne zahmet efendim, aşk olsun. İnsan komşusuna yardım etmez mi? Buyurun, rica ederim. Haftaya yönetim kurulunu topluyoruz efendim, unutmazsınız inşallah.
Ben unutmam, benim adım Cemil. Her şeyin farkındayım. Giymişsin yeni imajını da.
Giydik efendim, giydik.
Cemil bekliyorum bak, bir yere takılmak yok.
Hemen geliyorum Sevim. Bekletir miyim seni hiç? Gir içeri, üşütme. Sabri Bey'e yardım ediyor bak.
Sağ olsun.
Aman efendim ne demek? Şuraya taksiye kadar hiç olmazsam. İyi gördüm sizi maşallah.
Eh fena değil. Ara sıra başım dönüyor ama.
Geçecek efendim, geçecek. Haftaya pazara kadar bir şeyiniz kalmayacak inşallah. Taksi!
Sevim gir içeri, dinlen biraz.
Bak dediğim gibi.
Aynen Sevim. Benim adım Cemil.
Siz binin efendim.
Sağ ol. Gördün mü Sevim, yönetici dediğim böyle olur işte. Oyumuz Sabri'ye.
Siz de sağ olun efendim. Bizim işimiz hizmet, sefa ile.
Günaydın efendim.
Günaydın.
İşe mi koşturuyorsunuz?
İşe Allah kahretsin.
Ne oldu efendim, memnun değil misiniz yoksa?
Yapamayacağım vallahi, hiç bana göre iş değil. Başımızda bir sürü genç yönetici, insanın ağrına gidiyor vallahi.
Vah vah, zor efendim zor. İyi para veriyorlar diye duydum.
Parası iyi de Sabri Bey, bazı işler bu yaştan sonra çekilmiyor.
Haklısınız efendim, zor. Ha Serpil Hanım, haftaya pazar günü toplanıyoruz biliyorsunuz.
Ha biliyorum da Sabri Bey, ben bu Cafer'in çöp toplama saatinden şikayetçiyim.
Nedir efendim, hemen uyaralım, erken mi alıyor yoksa?
Evet, biz işimizden 8'den önce dönemiyoruz. Bazen aslı da olmuyor.
Derhal efendim. 9'da toplasın bundan sonra. Hatta 10'da. Söylüyorum şimdi. Siz torbanızı güzelce ağzını kapatıp koyun kapınızın önüne.
Hoşça kalın.
Güle güle.